Aklıma gelmezdi böyle bir şey yapacağı.
Eşi evi terk ettiğinde üç çocuğu vardı.
Bırakıp terk etti gitti.
Nüfusuna kayıtlı dört çocuğu olduğu ortaya çıktı.
Benim üzerime kayıtlı çıktı çocuk. Sonuçta ihanet varmış işin ucunda. Ben bunu fark edemedim.
Bu olay yıllar önceki ihaneti nasıl gün yüzüne çıkardı?
Dolabın kapağını ağabeyisiyle beraber açtık. Buraya böyle büzülmüş, buraya böylecene bir adam duruyor.
Bir adam duruyor burada.
O adam kimdi?
Eşimin gittiği adam.
Gardırobunu parçalayıp neden evinin çatısına çaktı?
Gardırobun parçalarını görüyorum ben şu anda.
Tüm soruların cevabını iddiaların sahibi Şahin Balı birazdan stüdyomuzda verecek.
Şahin Balı burada. Şahin Balı'nın iddiasına göre eşi Gülsüm Uyar onu Ahmet diye biriyle aldattı ve dördüncü çocuğun babası Ahmet olduğu yönünde.
Evet.
Ee, Gülsüm'ün eş, soyadı Uyar. Boşandınız mı?
Evet.
Ne kadar oldu boşanalı?
Bir sene oldu.
Bir sene oldu.
Evet.
Peki o zaman baştan anlat bakalım Şahin. Mehmet Bey niye burada? Mehmet Bey kim?
Mehmet Bey eniştem.
Enişten olaylara şahit ve konulara vakıf olduğu için burada.
Evet. Evet.
Peki dur Şahin, önce arkadaşlarım diyorlar ki V T R'si var. Seyircilerimiz daha iyi anlasın. Ben de daha iyi anlayayım. Bir izleyelim hep birlikte, üzerine konuşalım, olur mu?
Tamam. Tamam.
Buyurun izleyin.
Bırakıp terk etti gitti. Eşim gitmeden önce ev sahibim evden çıkardı beni. Doğum yaptığını duydum burada köylerden. Elimden geleni yapardım ama ne akla kul olduğunu bilmiyorum.
Şahin Balı iki bin on iki yılında Gülsüm Uyar'la evlendi. Çiftin iki de çocukları vardı. Ne olduysa üçüncü çocuğun dünyaya gelmesinden sonra oldu.
Çocuk doğduktan on iki gün sonra bırakıp terk etti gitti. Yeni doğan bebeği hastaneye götüreceğim diye söyledi bana. Hani ne yaptıysam da ne ettiysem de bir türlü yaranamadım. Jandarmaya gittim. Jandarma kamera kayıtlarına bakınca orada öğrendim bırakıp gittiğini.
Eşi karşı köyden biriyle kaçtı.
Kiminle gittiğinden şüpheleniyorum dediler. İsim verdim. Gittiği komşu köyden, Karaoğlan köyünden Ahmet Asa diye biriyle.
Bu kahreden şüpheninse bir sebebi vardı.
Şimdi iki bin on sekizin Aralık ayındayız Hamza amca.
Evet.
Burada e, Gülsüm Hanım ve bir kişi uygunsuz bir şekilde bir olay yaşadılar. Sen de buradaydın. Yani o e, grubun içerisindeydin. Müdahale eden grubun içerisindeydin.
Biz de işte geldik olay yerine. İçeri kapıdan girdik. Ya bu kısımda dolap vardı. Ablası onu burada ayaklarını görüyor. Üzeri örtülü olarak. Dolabın kapağını ağabeyisiyle beraber açtık.
Buraya böyle büzülmüş, buraya böylecene bir adam duruyor.
Bir adam duruyor burada.
Ağabeysiyle beraber buradan tuttuk, çıkardık. Sonra dışarı çıktık. E, muhtarı çağırdık. Sonra da Şahin aradık. Şahin dedi, benim dedi haberim var dedi.
Şahin dedi, benim dedi haberim var.
Üçüncü çocuğumun benden olmadığından şüpheleniyorum.
Eşim gitmeden önce ev sahibim evden çıkardı beni. Ev sahibim deyişi ben karı kocanın yattığı yatakta başka bir erkeğin yattığını istemiyorum dedi. Ev sahibi de görmüş onları.
Bu evin dışında başka bir kere daha olmuş yani.
Fabrikada çalışırken Bursa'da oturduğum evde ev sahibi hıyarlamış.
Yine aynı kişiyle.
Evet.
Şahin Balı üçüncü çocuğundan şüphelendiği o uygunsuz olay sonrasında oldukça üzgün, oldukça öfkeliydi. Peki sen ne yaptın o olay sonrasında?
Ona ait ne varsa eşya olarak hepsini yaktım, attım, parçaladım, kırdım.
Hatta gardırobun parçalarını görüyorum ben şu anda.
Bunu kırdım, tavanımı örttüm.
Şahin Balı ikinci bir şokuysa eşi evi terk ettikten sonra yaşadı.
Dördüncü bir çocuk olduğunu öğrendin değil mi?
Evet. Doğum yaptığını duydum burada köylerden. Orhaneli ilçe nüfusa vardım. Orada sordum. Benim üzerime kayıtlı çıktı çocuk. Çocuklarımın D N A testi gerçekleşince o zaman öfkem sona erdi.
Şimdi anladığım kadarıyla üçüncü çocuğa kadar her şey yolundaydı. Doğru mudur?
Evet. Üçüncü çocuğa kadar değil. Ta ki evde yakalandığı zamana kadar her şey.
Evde yakala...
Hani aramızda tartışma.
İlk yakalayan kim evde?
Evde yakalayan bizim karşı komşum eve girerken birini görmüş.
Birini gördü.
Evet.
Peki o zaman iki çocuk mu vardı?
Evet. Üçün, üçüncü çocuk karnındaydı.
İki çocuğunuz var.
Evet.
Karnında hamile kadın eve adam aldı.
Evet. Hani doğumuna bir iki ay bir şey vardı. Üçüncü, o, o kişi eve girerken görüyor komşum. Ablam haber veriyor eniştemin hanımına.
Sana mı haber verdiler?
Ablama.
Ha, ablanı.
Ablam haber veriyor. Ablam da gidiyor onun e, eşimin abisini çağırıyor. Eve biri geldi ya, acaba Şahin mi, Şahin değil mi diye. Ablamla beraber çocuklar da evde.
Çocuklar nerede o zaman? Çocuklar da evde.
Evet, ben kendim çalışmadayım.
Çocuklar evde. Kadın hamile, bir de bir adam var evde.
Evet, evet. Ablamla eşimin abisi beraber geliyorlar. Eve girince evde bir sigara içilmiş evde. Ee, eşimin koca abisi diyor ki, kim içti? Ben içtim diyor.
Eşim. Hani yalan söylüyor evde ama o kişileri görmüyor şu anda.
Evet.
O kişi saklı.
Hı.
Ondan sonra bu ablam bir şeyi bahane yapışın o adamın oraya girdiğini duydu artık biliyor ya, adam meydanda yok. Yatak odasına bakmak istiyor ablam. Yatak odasında yatağın kenarında üzerini battaniyeyle örtülmüş şekilde ayaklarını görüyor. Ablam bir, o, o, o esnada çığlık atıyor da burada biri var diye. O esnada burada e, aş, e, evin önünden avludan amcamlar çıkıyorlar. Hamza Balı V T R'de görünüyor.
Ay kalbimin çarp, kalbim resmen çarpması hızlandı.
V T R'de görünüyor zaten. Amcam çıkıyor. Abisi giriyor. O esnada a, ablam ama eşim yatak odasına giriyor. O adamı oradan alıp gardırobunun içine saklıyor. Bunlar gardırobunu açmaya çalıştıkça o örtmeye çalışmış. Hani ben kendim yoktum orada. O açmaya çalıştıkça o örtmeye çalışmış. Ha, burada adamı çıkarıyorlar. Bu esnada sonra bu e, kayınpederim dedi, kayınpederimle beraber çalışıyorduk, orada aradılar beni.
Senin ama haberin yok henüz.
Benim hani yakalandığından orada bana telefon açtılar. Benim haberim şöyle var.
Ama o olan olaylar esnasında daha haberin yok.
Yok, hayır.
Tamam, ablan ve kocası var.
O e, evet.
Peki bu olayı birebir anlatan biri var. Bir onu izleyelim.
Hamza amcam. Amcam oluyor.
Tamam, bir izleyelim.
Şimdi iki bin on sekizin Aralık ayındayız Hamza amca. Burada e, Gülsüm Hanım ve bir kişi uygunsuz bir şekilde bir olay yaşadılar. Sen de buradaydın. Yani o e, grubun içerisindeydin. Müdahale eden grubun içerisindeydin.
Biz de işte geldik olay yerine. İçeri kapıdan girdik. Ya bu kısımda dolap vardı. Ablası onu burada ayaklarını görüyor. Üzeri örtülü olarak. Dolabın kapağını ağabeyisiyle beraber açtık. Buraya böyle büzülmüş, buraya böylecene bir adam duruyor.
Bir adam duruyor burada.
Ağabeyisiyle beraber buradan tuttuk, çıkardık. Sonra dışarı çıktık. E, muhtarı çağırdık. Sonra da Şahin aradık. Şahin dedi, benim dedi haberim var dedi.
Şahin Balı'yla evli olan Gülsüm Uyar'ın gardırobunda yakalanan Ahmet Asa'nın teslim edildiği o muhtar konuştu.
Beni eniştem aradı. Gardıropta yakalanmış. Ben o an evden arabamla geldim. Baktım ki e, Şahin Balı'nın onun orada kişiyi kenarlarından tutmuşlar. Ondan sonra ben bunu e, karakola aradım. Karakola aradıktan sonra ben bu şahısı aldım. E, Demirciköy dinlenme tesislerini orada bıraktım.
Ahmet Asa'nın yakalandıktan sonra ilk sözleri ne oldu?
Ben dedi buraya dedi Şahin'in haberi var diye geldim dedi. Şahin'i aradım. Dedi haberim var ama dedi ben de onu dedi o gün için dedi git gel diye dedi yolladım dedi. Ama o dedi gelmemiş dedi. iki üç günden beri dedi köyde duruyormuş.
Komşunun ihbarıyla gardırop baskını yapılmış.
Benim evim şimdi bunların evinden karşı karşıya. Camdan böyle yaslandım, ben bakıyorum. Buraya bir yabancı adam girdi, Şahin yok diyelikte. Ablasına dedim, yanına bir adam girdi Gülsüm'ün.
Tabii namussuzluk tabii. Ben ayıp gördük, buraya ünleme geldik. Mahalle toplandı, evden çıkardılar.
Ayrıca bu iddialara maruz kalan karşı tarafın her zaman olduğu gibi cevap hakkı var. İstediği zaman bağlanabilir, e, konuşabilirler. Şaşkınım. Sen adamı niye eve gönderdin?
Ben adamı niye eve gönderdim? Adam gittiği adam e, eşimin teyzesinin kocası oluyor.
Akrabası mı?
Evet, teyzesinin kocası.
Ne diye yolladın? Ne istedin? Bir şey mi istedin evden?
Hani ko, e, kayınval, kayınvalidem komşu bir köyden oraya gidiyormuş. O kendi kayınval, kayınpederleri oraya.
Hı.
Ben orada e, şimdi e, saklayacak bir şey yok. Bir borç senedim vardı.
Heh. Adama.
Birinde bir, bir başka bir yerde. Borcumu yatırdım. Oradan dedim borç senedini al. Hani e, bacanak olarak köye gide, köye geçerken madem dedim benim eşime bırak.
Eve bırak. Bırak.
Hani eşime bırak en azından hani bir başkasında olmasın gibilerinden senedin.
He.
A, bir saniye.
O da birkaç gün mü kalmış evde?
Eşime bırak. Eşime onu, onu aradıktan sonra, ondan konuştuktan sonra eşimi de aradım. Bak dedim. Ahmet enişten geliyor. Sana senet verecek, o senedi ben çalışmadan gelene kadar muhafaza et.
Heh.
Eve de içeriye alma kesinlikle dedim. Avlu kapısından içeriden alma.
Aferin. Tamam.
Şimdi dedim komşular görür veyahut başka biri görür, yanlış anlaşılır.
Güzel.
Sonra benim dedim hani sin sinirli olduğumu biliyorsun. Tartışma o işte tartışma aynen tartışma olmasın millet, yani millet dedikodu yapmasın gibilerinden tembih ettim.
Hayır, sinirli olmaya da gerek yok. Sen usulünü anlatıyorsun. Senedi al, kapıyı kapat, teşekkür et, yolla. Hı.
Ama bu şahıs o benim dediğim gün değil, ondan önce geliyor buraya, evime.
Yakalandığından bir gün önce, iki gün önce yine gelmiş, evde yine kalmış.
Bir gün, iki gün önce
Yani görenler var.
Peki bu biraz önceki V T R'de gördüğünüz e, o beyefendi ne güzel anlatıyor.
o kadın
E, olayı an ve an yaşayan o. E, çünkü olay anında e, Şahin evde yok. Ama evde olan anlatıyor. Telefonda şu an değil mi? Alo.
Alo, buyurun.
Sizi dinliyoruz efendim. Nasıl oldu olay? İlk nasıl girdiniz? O adamcağızı nasıl buldunuz? Anlatıyorsunuz. V T R'de gördüm. Diyorsunuz ki bu duvarın köşesine büzüşmüştü. Biz girdik, onu orada yakaladık.
Ee, biz aynı anla, oradaki anlattığım gibi aynı aynı konu.
Ayrıca e, gösterdiğiniz medeni duruştan dolayı ben sizi kutluyorum. Çünkü e, direkt emniyete teslim etmeniz, bu da bir e, medeniyettir.
Evet, sağ olun.
Bu konuda sizi kutluyorum ben. Peki size e, siz sordunuz mu gelininize bu adamın bu evde ne işi var?
Sağ olun.
E, yani orada bir ortak bir şeyler paylaşılmış. E, bunu sorduğunuzda gelin ne dedi?
Biz zaten gelinle eş etmedik. E, diyalog kurmadık. E, içeriye girdik. Öyle olunca kadar e, şöyle oldu. E, Komşu bizim haber verdi karşımızda. Dedi bu eve de bir yabancı girdi diye söyledi. Orada da söylemişti az öncesi.
Müdahale edebilir miyim?
Neyse Mehmet Mehmet Ele ve Hanife Ele, Şahin'in e, eniştesi, ablası,
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
e, bir de e, kayınçosu vardı. Beraber girdik eve. Oturdukları odaya vardık. Orada baktık kimse yok. Sonra ablası dışarı çıktı. Öbür odaya baktı. Burada dedi,
Bayağı adamı or- orada yakaladınız evin içinde adamı.
e, öbür odaya baktı. Ablası bakınca kadar dedi burada bir terzi var. Neyse oraya çektik, oraya girdik. Adamı orada gardırobunda yakaladık, çıkardık dışarıya.
Evet.
Dedik bunu dedik, e, muhtara arayalım, muhtara teslim edelim. Oradan jandarmayı aradık. Onlara teslim ettik. Olay bu kadar.
Peki bir saniye Mehmet Bey bir şey söyleyecek.
Seda Hanım doğru dürüst gelen bir misafir. Adam gibi oturur, ben senet gittim der. Veya ne söylediyse. Gardırobunun içinde işini. Neye saklanıyor? Sebebi ne?
Veyahut yatak odasında eşini.
Korktular mı acaba?
Niye korksun ki? Şimdi senin evine bir misafir gelse, adam gibi otursa, yani saklanmanın anlamı ne?
Sohbet ediyorlardır. Ne bileyim hani böyle şey taraftan.
Kardolabının içine. Önce battaniyenin altına, sonra kardolabına. Yani kardolabında Gülsün'ün abisi yakaladı zaten. Biz Gülsün'ün abisinin elinden aldık, muhtarı aradık.
Eşimin abisi yakalıyor. O adamı o.
Yani biz Gülsün Uyar'ın abisi de var olayın içinde.
Gardırobundan çıkaran o.
Sonra sen geldin bu olayları duydun.
Ben gelmedim. Ben kayınpederimle beraber Bursa Gemlik'te zeytin toplamaktaydım. Çalışıyordum.
Ha neticede dönmedin mi evine?
Ben kayınpederim salmadı.
Bir ay sonra geldi.
Kayınpederim salmadı.
Ha adamı yakalan ama
Yani
Evet, ben ben bu esnaya göre eşimi kabul ettim.
bunları duydun mu peki?
Çocuklarım var, karnındaki çocuk var gibilerinden. Kayınpederim salmadı, ben kabul ettim. Ve en sonunda e, abisi dedi ki eşime, o zaman yakalandığı zaman, dedi çocuğun D N A testini yaptıracağım demiş.
Hangisine?
Abisi o karnındakine.
Karnındakine mi? Karnındaki. Hı.
Sonra bu az önce konuşan muhtar, köy muhtarımız e, diyor ki, onu çağırmış eşim. Abim böyle böyle diyor, çocuğun D N A testini yaptıracağım. O da diyor ki eşin ya, abin yaptıramaz onu, sade Şahin eşin yaptırır.
Hı.
Başkası, bir başkası yaptıramaz diyor.
Ama kayınpederinle sen o esnada, bu olay olduğu esnada Bursa'da olduğun için kayınpederin senin sinirin, öfken geçene kadar tutuyor, seni göndermiyor ve neticede başarılı da oluyor ki geldiğinde sen karını affediyorsun.
Ben de yaptıracağım. Evet. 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 Evet.
Heh. Sonra şüphe mi düştü içine?
Sonrası şüphesi düştü. Aramızda tartışma oldu. En sonunda ne kadar zaman sonra yok, çocuk ta karnındaydı.
Ne kadar zaman sonra şüphe düştü? Üçüncü çocuk doğduktan sonra mı?
Hani doğum günleri yaklaştı, böyle tartışmalar oldu.
Evet. Ne dedin?
Çocuğu dedim ben artık bu şeylerden kendi kendime düşündükçe düşündükçe ablamlarla, eşim, e, eniştemlerle ve komşularımla ben hiç konuşmadım. İnsan içine çıkamadım. Dedim çocuk doğduktan sonra D N A testini yaptıracağım.
Hani ben de bu şeyi yapışın eşim bırak terk etti gitti.
Peki e, bir...
on iki gün, pardon bir saniye. Ee, çocuk hastanedeyken çocuğu kucağıma almak istedim. Elini sürme çocuğu dedi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, bekle bakalım.
İkinci, ikinci kattan
Bekle bakalım. Gerçekten öyle mi olmuş? Çünkü e, iddialarının e, karşılığında bakalım e, eski eşin Gülsüm ne cevap verecek? Gülsüm.
Evet, buyurun.
Merhaba Gülsüm.
Merhaba Seda ablacığım.
Eski eşinin iddiaları şu yönde. E, senin iki çocuğun ve hamile olduğun bir çocuğuna rağmen evde bir başka bir erkeğin bulunmuş olması, e, senin babanın e, eşini bir ay e, yanında tutup eve göndermeyip öfkesi geçsin ve ondan sonra seni affetmiş ama sen üçüncü çocuğun doğumundan sonra dokunma çocuğuma deyip çocuğu da alıp sırra kadem basmışsın.
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğrudur. Kendisi o çocuk benim değil diye bana ihanet etti. Yani D N A testi istedi. Onu kendisi doğru söyledi. Ben de ne zaman olursa hazırım dedim. Orada onların konuştuğu yalan şeyler var.
ne var yalan?
Ne var yalan? Sen çocuğa elini almak daha sen ölmedin mi dedim. Doğumdan çıktım, yatağıma geldin. Yarım saat yanımda kalmadın. Kalktın kardeşine gittin. Çocuklara annem bakıyordu.
Peki bir saniye, bir saniye bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Dinliyorum, dinle, dinliyorum.
O gün doğum yaptığın zaman Ahmet Asa yanında ne iş arıyordu?
Nerede doğum yaptığım zaman?
Sana üst başı ne yapmaya getirdi? Niye üst başı aldı? Onları da açıklasana bana.
Ne zaman? Hastanede.
Hastanede seninle beraber doğum yapan bir kadın söylüyor bunu.
Ahmet
Ne diyor kadın?
sana
Ne dedi kadın?
Hani o zaman senin gittiğin zaman, senin gittiğin zaman yorumlarıma da bakabilirsiniz.
bana eşya alan o değil.
Sana üst baş senin başına geliyor.
Benim eşya, bana eşya getiren o değil.
Şahin.
Beraber götürdük eşyayı doğuma.
Ka-
Sen de
Gül,
kadının kadının deyişi,
biliyorsun, beraber götürdük.
bir dakika, e, senin eski eşinle aynı anda doğum yapan kadın ne dedi?
yani ben e, telefondan konuşmam yok. Kaybolduğu gittiği zaman Facebook'tan paylaşım yaptım. Hani eşim evi terk etmiştir gören boşuna arama dedi.
Ne dedi kadın sana?
Gittiği adam belli. Buraya geldi o adam diye yorum attı.
Senden önce adam mı gitmiş doğuma?
Evet.
Aa!
Benden önce Orhaneli Hastanesi'ne kontrole gidiyor. Peki hastaneye kendi kontrole gidiyor. Ben dağdayım. Koyun, koyun gidiyorum.
Gülsüm doğru mu bunlar?
Hastanede ne işi var o adamın?
Ben hastaneye gelince o kişi benim yanıma gelmedi.
Ne işi?
Orhaneli hastaneye yanıma gelmedi. Kesinlikle ama kesinlikle Orhaneli hastaneye yanıma kimse gelmedi.
Gülsüm Hanım'a bir şey sorabilir miyim?
Efendim Esra Hanım.
Gülsüm Hanım'a bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Bu Gülsüm Hanım merhaba. Ee, bu olay söz konusu olduğunda, ilk e, olaylar meydana geldiğinde eşiniz bir ay, bir ay yanınıza gelmemiş.
Merhaba.
Siz bu konuyu konuştunuz mu eşinizle? Kendinizi savunabildiniz mi? Savundunuz mu?
Kendisi eşim babamla çalışmadaydı. Çalışmadan geldiği gün akşam oturduk, konuştuk, anlaştık, görüştük. Ağzından tek kelime cevap almadım. Neyin neyisi her şeyi ona söyledim. Bir şey söyleyeyim sadece. O nenin peşinde bilmiyorum. Ben kendimi riske sokamam. Çocuklarımın psikolojisini bozamam. Ne istiyorsa D N A testini istiyor. Ne istiyorsa ben hazırım. O nasıl biliyorsa öyle davransın. Ben onunla uğraşamam.
Ben bir şey
Uğraşacak halde değilim. Ben önce Allah'ın sonra dört tane çocuğum var. Ben onlara canım bağışlamışım. Allah verirse bir tane daha alacak, bir, bir buçuk ay sonra. Ben onunla uğraşamam. Neyse cevabını sözünü söylerim. O da bana söylesin.
Sen insan olsan, insan, sen insan olsan orada nikahsız o çocukları dünyaya getirip de bir başkasının üstüne yazdırmazsın.
Ben onunla uğraşamam. Nasıl oldu? Tamam alan beraber benim üstüme geçireyim.
Nikahsız yazdır, doğurup da yazdırmazsın.
Tamam resmi nikahımız yok. Bunu herkes biliyor.
E
Herkesin dilinde.
benim hakkım değil mi çocukların D N A testini istemek?
Peki e, Şahin ve
Ha, ben sana vermeyeceğim demiyorum. Senin hakkın gel ne zaman istersen hazırım demedim mi köyde de?
Ben çocuklarımın ve çocuklarımın velayetini istiyorum ben.
Bir şey dedim mi?
Gülsüm, Şahin bir saniye.
Çocuklar orada mağdur.
Şahin bekle. Gülsüm.
Efendim?
E, bu biraz önce e, sen de izledin mi? Gardırop konusu doğru mu ya?
Evet.
Gardırop doğru konusu doğru. Evet, daha önce abimle şimdiki eşim birlikte bir, bir tartışma yaşamışlar. Bunu Şahin Bey kendisi de biliyor. Ben onlar kavga etmesin diye onu oraya sakladım ki biz kaçtıktan üç ay sonra birlikte olduk.
Haberim yok. Tartışma yaptıklarından haberim yok.
Bunu da açık açık size dile getireyim ablacığım.
Üç ay sonra.
Tamam mı? Benim günahımı alıyorlar, beni suçluyorlar ama ben her zaman her şeye hazırım.
Peki o gün gardıroba geldiği gün ondan önce neye geliyor gece eve?
Evet. Ondan önce nasıl gece gelmiş eve?
Na Naim'in deyişi ne? Naim ne diyor bana?
Ne diyor?
Ne diyor? Açıklar mı canlı yayında?
Yok yok bir dakika dur aman her şeyi de dökmeyin ortaya.
Açıkla.
Dur bir dakika Şahin bekle. Gülsüm.
Efendim?
Adamı niye gardıroba soktun?
Adamı niye gardırop? Abimle beraber tartışma konusu, konusu vardı, kız konusu vardı. O yüzden için onlar kavga etmesin diye, ne abim kavga etsin, ne o kişi kavga etsin diye ben o yüzden sakladım. Başka ve hiçbir şeyim yok. Alnım ak.
Sonuna kadar.
Yani bizim bir aramızda bir şey yoktu. Ben bunlar laf etmesin diye korkudan onu gardıroba soktum mu diyorsun?
Gerçekleri söylüyorum ablacığım ben. Ben gerçek söylüyorum.
Yo, ben dinliyorum. Benim e, görevim dinlemek, itham etmek değil. E, seni itham eden bu iddiaların sahibi çocuklarının babası, eski eşin.
Evet.
O itham ediyor.
Evet.
Ben e, biz yargı merci değiliz.
Tamam.
Avukat
Ben bir şey sormak
Tamam.
hanım burada. E, avukatımız Tunca Hanım bir şey sormak istiyor sana Gülsüm.
istiyorum. Ee, hı hı. Siz bu Ahmet Bey'i daha önceden tanıyor muydunuz?
Evet. Tanıyordum. Nasıl tanıyordum? Eşim şimdi Şahin Balı eşim oluyordu daha önce.
Hı hı.
Onunla beraber iş yerinde görüşüp konuşmuşlar.
İş yeri.
Geldiler köye.
Hı hı.
Bursa'da biraz yaşamaya başlamıştık. Oraya da gelip görüştüler.
Evet.
Oradan o zamandan bu yana tanıyordum.
Peki bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım.
Evet.
Ee, Şahin Bey o gün eve gelişini o kişinin e, senedi size iade etmek olduğunu söyledi.
Evet.
Senedi iade etmek ne kadar sürebilir?
Evet öyle. Ne kadar sürebilir? E, kış günü eve geldi. O çocuklarım da vardı yanımda.
Evet.
Tabii çocuklarım küçüktü.
Hı hı.
Eve geldi. Eve gelince komşular görmüş. Ablasına haber ver, Hanife ablaya haber vermişler.
E tamam, anında çıkabilir.
Sonra heh.
Yani senedi vermek şudur.
Heh. Evet.
Oturup
Seda Hanım bir şey söyleyebilir
Çıkabilir.
çay kahve ikram etmeniz gerekir
miyim? Bir kelime.
Bir saniye Gülsüm.
miydi?
Mehmet Bey de bir şey çok özür dilerim Tunca Hanım.
Yakalandığından iki gün önce evinin karşısında Akif Çakmak var. Az önce Saide, Saide Çakmak konuştu, onun beyi. Birini tıraş ediyormuş. Hatta adam berberlik yapar. Aynen iki gün önce yine gelmiş aynı eve. Akif Çakmak da görmüş. Yakalandığından bir gün önce, iki gün önce. Yine gelmiş eve. Akif Çakmak gör ve Cevdet Azar beraber görmüşler.
Evet.
Gülsüm, duydun mu Mehmet Bey'in iddialarını?
Evet.
Ne, ne diyorsun yavrum?
Görmüşler de niye çıkıp gelmemişler senin evine? Senin evine niye gelip de, gelip de benim evime veya kapısına gelip de Şahin ev, Şahin'in evine niye bu insan burada diye söylememişler,
Ben gör, duyduğumu söylüyorum.
Valla ben bir kadının yanına gidiyorsam, bir gece de orada kalıyorsam ben boş yere gitmiyorumdur.
çıkmamışlar karşıma.
Ama senin yanına gelen, hani bir gece, iki gece orada kaldığı zaman mutlaka bir şey vardır.
Bu önemli bir şey.
Ben bir kadının yanına gidersem bir gece orada kaldığım zaman boş yere gitmiyorumdur.
Bu çok önemli bir şey.
Sizin evde mi kalmış ki?
Evet.
Gülsüm?
Tamam, ben bunu da kabulleniyorum.
Ha. Tamam.
Tamam, ben de bunu ben inkar etmiyorum, etmem de bunu da kabulleniyorum. Peki senin bana öyle dedin, niye geldi diye çıkıp karşıma konuştun mu? Niye böyle oldu diye çıkıp karşıma sordun mu?
Ben sana ne dedim? Bak sana ne dedim?
Ha.
Ben baban da var. Baban Mehmet Alper de var. De
Peki, peki. Şahin bekle. Gülsüm sen de lütfen hatta kal, soracağım çok önemli bir soru var.
Ahmet Asa diye biriyle kardolabının içine saklamış.
Gardıropta basılan Ahmet Asa ihaneti nasıl anlattı?
Beni o evde basan
Şahin Balı'ya nasıl meydan okudu?
gerçekleri konuşsun.
Paylaşılamayan kadın Gülsüm Uyar'dan şok eden hangi haber geldi?
Gülsün Hanım üç senedir.
Kulaklarınıza inanamayacaksınız. Birazdan Sabahın Sultanı Seda Sayan'da.
Evet, televizyonunu yeni açmış olanlar için hemen küçücük bir hatırlatma. Şahin Balı burada. Şahin diyor ki e, kendi iddiası, eşim beni aldattı. Dört çocuğun babası. E, dört, dört çocuk benim diyor musun sen?
Hayır.